Esenler'de bir genç babasıyla park yeri için kavga eden bir adama bıçakla saldırdı. Yaralanan adam hastanede hayatını kaybederken saldırgan olay yerinden kaçtı. Cinayet anı bir iş yerinin güvenlik kameralarına yansıdı.
Sen çık demiş, ben geleceğim, benim evim burada demiş. O demiş tamam 5-10 dakika durayım çıkacağım. Çıkarsın çıkmazsın çıkarsın çıkmazsın adama sövüyor.
O park yeri yüzünden babasının kavga ettiğini gördü. Evden bıçakla indi, adamı defalarca bıçakladı.
Kavgadan sonra da bıçaklıyor işte.
Kavganın adresi Esenler'di.
Adama küfür edince adam aşağı iniyor.
İddiaya göre Hamdi Taşkum aracını park etmek istedi. O esnada Kalender Tohum onu gördü, buraya park edemezsin dedi. İkili arasında tartışma çıktı.
Adam zaten kendisi söylemiş. Demiş ya ben 10 dakika sonra geleceğim, arabamı alacağım, gideceğim demiş yani.
Taşkum araçtan indi, ikili kavga etmeye başladı. O kavgayı Kalender Tohum'un oğlu gördü. O da aşağı indi, o da dahil oldu kavgaya.
Çocukların cahilliği yani. Yani cahillikten başka bir şey değil yani.
Elinde bıçak vardı. Hamdi Taşkum'u defalarca bıçakladı.
Ne olur ya, yarım saat kalsa ne olur, bir saat kalsa ne olur ya.
Taşkum kaldırıldı hastanede, hayatını kaybetti.
Komşumuz biraz aksi.
Saldırgan genç olay yerinden kaçtı. Polis her yerde onu arıyor.